Şimdi biz sahada yaptığımız çalışmalarda çiftçiyi teknik yönden üretime yönlendirmek için çalışma yapıyoruz. Çiftçilerimiz de çoğu yönden doğru bildikleri yanlışları düzeltmeye çok emek verdik. Tüketicinin daha iyi mahsul yiyebilmesi için hem üretici çiftçilerimiz hem biz tarım danışmanları olarak gece gündüz demeden sahada üretime destek veriyoruz. Hastalık zararlı yetiştirme tekniği ile ilgili teknik konularda bilgilendirme yapıyoruz.
Bu bölgemizde yetiştirilen salçalık ve konservelik yapımında kullanılan domatesin birkaç özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bu domates çeşidi koyu kırmızı renkte olup kuru madde oranı yüksektir. Özellikle bölgemizde tercih edilen bir çeşittir. Daha önceleri il dışından, özellikle Bursa bölgesinden gelen bu domates çeşidi son yıllarda üreticilerimiz tarafından da yoğun bir şekilde üretilmekte ve güzel bir şekilde piyasaya arz edilmektedir.
Şu an Şahinbey'de 80 tane üretim yapan köyümüz var. Biz mümkün olduğu kadar üreticilerimizin yanında eğitimlerle sahada bulunarak onların yanında olmaya çalışıyoruz. Teknik olarak yanlarında olmaya çalışıyoruz. Saha kontrollerimizle bunlara daha az girdi masrafı kullandırarak mümkün olduğu kadar üretimlerini arttırmaya çalışıyoruz.
Çiftçilerimiz bugün 45 derecede hava sıcaklığı var. Bu sıcaklığın altına alın teri dökerek birinci sınıf domates üretip pazara yetiştirip pazardan da tüketicilerin sofrasına gitmesi için elinden gelen emeği veriyor, alın teri döküyor. Yalnız çiftçilerimiz burada bu alın terini dökerken karşılığını hiçbir şekilde alamıyor. Nedenine gelecek olursak tarladaki ürün 85-90 kuruş, en fazla 1 lira hale girdiği andan itibaren çiftçinin sofrasına geliş dönemini 2 saat 3 saat sonra bu domateslerin kilosu 2500 lira 3000 lira olmaktadır. Bu arada makasın kapatılması lazım. Çiftçi o 1 liraya indirmiş olduğu hale domatesini zaten orada %20'de bir kesintisi var bakınız. Hale girdin, para ver. Kantara girmek zorundasın. Çiftçinin meyvesi iki defa tartılır mı? İki defa tartılıyor. Ayrı ayrı ücret yazılıyor bunlara. Hammallık ver, stopaj ver.
İşte komisyoncuya ver, %20'si de gidiyor. 1 liranın 80 kuruşu çiftçinin cebine, tüm masraflarla beraber, içinde masraflar olmak kaydıyla çiftçinin cebine tabii ki girmiyor. Buradan alacaklıların, borçluların cebine gidiyor. Burada çiftçiye kalan sadece bir alın teridir. Biz bunun, bu aradaki makasın kapatılmasını istiyoruz. Kapatılmasından yanayız. Burada aracılar kazanıyor. Bakınız, tüketenler bizim ürettiğimiz ürünü uyguna tüketsin, vallahi gönlümüz razı olacak. Ama o fakir fukara da bu fiyata tüketemiyor, ucuza tüketemiyor. Bizden çıktıktan sonra 3 katına, 4 katına sofrasına almak zorunda kalıyor. Bunun önüne geçilmesi lazım. Burada çiftçi maliyetleri aşırı derecede artmıştır. Gübre fiyatları bugün bir torba gübre 250-300 lira. Bir torba dediğimiz 50 kilosu 250-300 lira. Yani kilosuna vurduğumuzda 4000, 5000, 6000 liraya kadar çıkan gübre fiyatları var. Elektrik zaten başını almış gidiyor. Çiftçinin kara kara düşündüren bir elektrik faturasıdır. Bakınız, çiftçinin yılda bir defa hasat yapma dönemi vardır. Yılda bir defa, en fazla iki defa hasat yapar. Çiftçi aylık fatura geliyor Enerjisa'dan. Aylık fatura geliyor. Buradan Enerji Bakanlığımıza sesleniyorum. Bu çiftçilerin durumunu anlamak lazım. Bu çiftçi ödeyebilir mi, ödeyemez mi? Çiftçi ödeyemiyor, elektriği kesiliyor. Elektriği kesilmekle de kalmıyor. Aboneliği iptal ediliyor. Ya şu yetişmiş, şu alın teri dökülmüş şu domatesin elektriğini siz nasıl kesersiniz? Nasıl aboneliğini iptal edersiniz? Çiftçi borcunu öder. En kolay çiftçi borcunu öder. Bakın bütün esnaflarda en kolay kaçamayacak kişiler çiftçilerdir. Zarar her sene zarar, her sene zarar. Biz burada tarla ekecek çiftçi bulamayacağız. Burada nedenine gelecek olursak maliyetler yüksek, sattığımız ürün para etmiyor, arada makas açık, tüketenler 3 katına meyve sebze tüketiyor. Bunların bitirilmesi, bunların durdurulması, bunların önüne geçilmesi tek temennimizdir.
Şu anda ortalama 21 dönüm bir domates ekimi yaptım. Bunun tohumuydu, ilacıydı. Ortalama bana bu zamana kadar 60 bin liraya kadar bir masraf oldu. Şu anda yani daha da gidecekleri saymıyorum. Elektrik parası olsun, atıyorum işçi parası olsun, yakıt parası olsun. Bunların hepsi bir maliyet. Yani ortalama yine değineceğim. 70'i bulur diyorum ben bu seneye kadar. Yani aldığım maliyet şu anda hepsini toplasam 35-60 milyar olmadı yani. 35 bin lira bir ücret aldım. Şu şekilde hesaplayalım. Şu anda ortalama 150-200 kasa topluyorum. Bunun maliyeti atıyorum 3 ton mal arz ettik buradan. 3 ton mal buradan gidecek hale. Atıyorum 700, 800, 1000 liraya kadar gidiyor. O da halcıların vicdanına yani. O şekilde söyleyeyim. Buradan çiftçisi olsun, ilacı olsun, bunları elektrik parası olsun, bunları bu şekilde göz önüne aldığımız zaman bana hiçbir şey kalmıyor. Domatesin şu anda hal fiyatının 1800 lira, 2000 lira olması gerekiyor. O şekil para kazanırım. Yani ortalama buradan yani ben hesaplıyorum masrafı el başta, güç başta çıkıyorum buradan.
Yani seneye de artı başkanımın dediği gibi burada yani seneye 21 dönüm domates ektim. Seneye ya 3 dönüm ya 5 dönüm. Belki de hiç ekme. Çünkü niye? Hep zarar bana olmaz. Hep zarar çiftçi olmaz. Bugün mazotun olmuş litresi 7 lira. Gübrenin torbası olmuş 250-300 lira. Burada damlama gübrelerine değineceğim. Burada atıyorum geçen sene 47, 40, 50, 60 liraya aldım gübreyi. Şu an 230-250 liraya kadar gübre alıyorum ya. Yani bize de yazık. Burada bir çiftçi olarak, genç çiftçi olarak ben yani usandım. Babama bir şey demiyorum. Babam şunu yapayım, bunu yapayım diyeyim. Yap diyeyim. Yani bir genç olarak vallahi illallah ettim bu sene. Yani dökülen domatesler olsun, maliyet olsun, göz ardı edilmez. Yani bu 60 milyar, 70 milyar ben cebimden ödemişim. Ben bunu toparlayamazsam, ben buradan ortalama 150-200 lira kazanmalıyım ki ben seneye o tarlayı süreyim. Kötene koşayım, sabana koşayım, o tarlaya emek edeyim. Tekrar bir dikimi hazırlayayım. Ama onu yer koymuyorlar. Burada yani maliyeti göz ardı etmeyecek. Yazık yani. Dediği başkanımın dediği gibi marketlerde olsun. Burada haldan alıyor 750-800 liraya. Vallahi hala gittim. Ya 5 şey markete geçtim. 3 lira, 4 lira, 5 lira. Benden çıktı domates. Halk niye böyle ucuz yiyor? Şey pahalı yiyor. Yazık yani.